Bir gün onunla yollarımız kesişecek. Birimiz kalacak, birimiz gidecek. Eyşan her şeye ihanet edecek. Her şeyi bırakıp bana gelecek. Geldiğinde de karşısında Ömer'i görecek. Senin kaderin Cengiz değil, benim.
Bence karım beni aldatıyor.
Kimle? Sen Cengiz'i satıyorsan bana göre hava hoş.
Sattım gitti.
Cengiz burada bizi gözetliyor.
Suçu kime yükleyeceğiz?
Bundan sonra Eyşan benle birlikte.
Ömer oldum lan ben. Hepsini sen alırsan bana hangisi kalacak?
Senin de yardımınla Cengiz'i hayatımızdan çıkarıyoruz.
Bana hediye vermek istiyorsan tam zamanı.
Benden öncekiler tek bir Eyşan'ı tanıyorlardı. Tek bir Eyşan'a inanıyorlardı.
Allah belanızı versin.
Bu iş için iki ölü adama ihtiyaç var yeğen.
İkinci adam kim? Ben tanıyor muyum?
Ezel yepyeni bölümüyle pazartesi akşamı ATV'de.